Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Uzun aradan sonra tekrar sizlerle karşı karşıyayız. İşten dolayı baya bir ara verdim video paylaşımlarıma. Sizinle son dönemde yaşanan bazı gelişmeler hakkında fikir alışverişine bulunmaya çalışacağız değerli kardeşlerim. Biliyorsunuz daha önce YouTube Türkiye vergi mükellefi olarak hani reklamlardan gelir elde etmemizden dolayı vergi dairelerinde mükellef olmamız gerekiyordu. Yeni bir kanun çıkartmaya çalışıyor hükümetimiz. İşte yıllık geliri 240 binin altında olanlar muaf olacak vergiden diye. Bu esnaflar içindir. Bir de YouTube işiyle uğraşanlarla ilgili bir düzenleme yapmaya gidiliyor. Bu düzenleme nasıl olacak değerli kardeşlerim? Bundan sonra YouTube'a banka hesabına gelen parayı banka senin adına devlete spotaj vergisi verecek. Yani herhangi bir mükellefiyeti olmayacak. Senin YouTube'a bildirmiş olduğun banka hesabının üzerinden devlet, o banka devlet adına gelen paradan spotaj kesecek ve devletin hesabına aktaracak. Böyle bir yol izlemeye çalışıyorlar. Bu olduğu zaman avantajlı duruma geçer. İnsanların işte o psikolojik korkuyla yaşayacağı şey ortadan kalkıyor. Çünkü tahsilleri banka yapacak. Herhangi bir mükellefiyeti olmayacak. Maliyeye gidip de beyanda bulunmayacaksın. Çünkü gelen paradan direkt otomatik olarak senin çalışmış olduğun banka spotajı kesecek. Bu güzel bir haber. İkinci haber değerli kardeşlerim. İçinde bulunduğumuz süreci az çok hepiniz biliyorsunuz. İşte bu aşılarla ilgili her insanın düşünceleri farklıdır. Her insan farklı düşünebilir. Doktorlar kendi aralarında anlaşamıyorlar. Birisi zararlı diyor, biri faydalı diyor. Sağlık konusunda böyle olmaması gerekiyor değerli kardeşlerim. Çünkü sağlıkla, insanın sağlığıyla oynayacak bazı şeyler hakkında devlet, doktorlar insana faydalı ise faydalarını söylemesi gerekiyor. Zararlı ise zararlarını söylemesi gerekiyor. Çünkü sağlıkla hiçbir zaman oynanılmaz. Sağlıkla oynadığı zaman tahrip edilecek olan şeyleri tekrar düzeltmeye gücü yetmez insanların. Yani ben aşı oldum mu? Oldum. Yani bir aşıyı vurdum. İkincisinin daha zamanı gelmedi.
Şimdi biz şifa niyetiyle oluyoruz. Allah inşallah aşı olanlara hayırlı şifalar versin. Olmayanlara da hastalık nasip etmesin diye dua ediyoruz. İçinde bulunduğumuz durumdan da Allah bir an evvel bizleri sağlıklı günlere çıkarmayı nasip etsin. Bir de değerli kardeşlerim, biz dua ederken inşallah deriz. Dua ederken amin denir değerli kardeşlerim. Ya Rabbi işte benim hakkımda hayırlı olan şeyleri nasip et dediğimiz zaman karşıdaki kişi inşallah dememesi lazım. Amin demesi lazım. Sesimiz gidiyor ise Ya Rabbi işte rızkımı bereketlendir. Ya Rabbi kelime-i şehadet son nefesimde getirmeyi bana nasip et. Veya Ya Rabbi cennete cemalini gören kullarından eyle diye dua ederken bu dualar edilirken amin denir. İnşallah denmemesi gerekiyor. Çünkü Allah, sen Allah'tan istiyorsun. Allah sana nasip etmesi için amin diyorsun ona. Yani mühür vuruyorsun değerli kardeşlerim. Bunu nereden anlıyoruz değerli kardeşlerim? Hazreti Süleyman ordusuyla birlikte sefere çıkıyor ve bir bakıyor karınca sırt üstü yatmış ve Hazreti Süleyman ordusuna durun diyor. Burada Karıncalar Vadisi'dir. Karıncalar burada dua ediyorlar. Bekleyin duaları bitsin diye. Tabi bu duadan önce kuraklık vardı. Hazreti Süleyman yağmur duasına çıkıyor. Yağmur yağmıyor. Tabi o Karıncalar Vadisi'ne geldiği zaman ordusunu durdurup bekleyen Hazreti Süleyman bir bakıyor karınca yağmur duası ediyor. Ya Rabbi diyor, içimizde günahkar olan insanlar yüzünden bizleri helak etme diyor. Karıncanın duası. Ya Rabbi içerimizde bulunan insanlardan dolayı bizleri de helak etme diye dua ediyor ve Hazreti Süleyman o dua üzerine amin diyor. Belli bir zaman geçiyor. Yağmur yağmaya başlıyor. Şimdi yağmur yağınca Hazreti Süleyman Ya Rabbi diyor, ben ki senin göndermiş olduğun peygamberim. Ben dua ettim, benim duama icabet edilmedi. Halbuki karınca ise dua etti ve duasına icabet edildi. Bu işin hikmeti nedir diye Allah'a iltica etti. Hazreti Cebrail, yani Allah'ın haberci meleği, yani haberleri götürüp getiren meleği şöyle söyledi Hazreti Süleyman'a. Ey Süleyman, Allah-u Teala diyor ki Benim peygamberim bir duaya mührünü vurduğu zaman o dua direkt kabul edilir. Yani karınca duada bulundu. Siz ise amin dediniz o duaya. Yani mühür vurdunuz. Karıncanın duasıyla peygamberin mührünün bulunduğu zarf, yani biz bugünkü tabirle konulur, yani konuşursak, o zarf direkt bana geldi ve ben de o zarfı açarken duasını kabul ettim diye buyurur Allahu Teala Hazreti Süleyman'a. Yani değerli kardeşlerim, birbirimize iyilikte bulunalım, birbirimize yardımcı olmaya çalışalım, birbirimize eziyet, birbirimize hakaret, birbirimize kötülük yapmaktansa bizim gideceğimiz yer ebedi olan aleme giderken yakıtlarımızı kendimizle götüreceğimiz, sevapları kendimizle götüreceğimiz yere günahsız, hakaretsiz ve insanların razı olduğu şekilde gitmeyi nasip olmaya çalışalım değerli kardeşlerim. Arkamızdan hayırlı bir şeylerin konuşmasını istiyorsak o zaman insanlara karşı iyi davranmamız gerekiyor ve onlara karşı merhametli olmaya çalışalım değerli kardeşlerim. Ki arkamızdakiler bizi hayırla yad etsinler ve böyle bir insanın ve iyilikleriyle anılmasını bekliyor isek, istiyorsak değerli kardeşlerim. Hepinize teşekkür ederim değerli kardeşlerim. Tekrar buluştuğumuzdan dolayı, görüştüğümüzden dolayı hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Daima güzel günlerde görüşmek dileğiyle.